Günaydın. Günaydın. Yanlış geldim galiba. Kuzey bu numarayı verdi ama. Hanımefendi Kuzey Tekinoğlu Bey'in misafiriymiş. Geçin, Kuzey uyuyor. Teşekkür ederim. Seval. Hoş geldin. Hoş bulduk. Seni bu kadar erken beklemiyordum. Çok sevindim. Gerçekten mi? Ha. Gerçekten. Gel bakayım. Ha, bu arada tanıştırayım. Abimin nişanlısı Cemre. Sümay, benim kız arkadaşım. Benim ben de. Ne bakıyorsun? ne oldu? Ha? Yürü bakayım. <laughs> olacaktır Evet. Çok özlemişim kız seni. Önden yürü sığamıyoruz, elle valiz var. <laughs> Günlerce aramayınca umudu kesmiştim. Kahvaltı ettin mi? Uçaktaydım. Hmm. Ne güzel yermiş burası. Bu hafta zenginsin bakıyorum. Abimin işi için geldik. Abim çalışıyor, biz tatil yapıyoruz. Yuh! Kim o be? Ne o diyeceksin, kim denmez buna. Hop! Oh! Ali! Stop et motoru. Oğlum kalk ulan kalk. Merhaba. <laughs> <laughs> ne oluyor lan? Ne oluyor? Ya hayır ne oluyor? <laughs> Simay geldi. Günaydın. Merhaba Simay. Gidir senden. Hadi yalan. Uykusuz. Kuzey. Hı. Ya bari mayımı ver de gidip bir yerde sızayım.